Merhaba arkadaşlar. Mattia Ahmet Minguzzi'nin mahkemesini takip ediyordum. Şu anda karar verildi. O kararı size açıklayacağım. Hatta hemen onu söyleyeyim, sonra detaylara gireriz. Ee, değişik e, videolar var. Değişik e, şeyler var. Şimdi ne diyeyim size? Yarı yarıya adalet yerini buldu diyebilirim. Yarı yarıya. İnanamıyorum. Canımız sıkıldı gene. Bir tarafımız e, soğurken bir tarafımız gene kanıyor. Yani yüreğimizin bir tarafı gene kanıyor. Hemen ben size okuyayım. Şimdi Twitter'ı burada açmayayım çünkü Twitter'ı açtığımda kasıyor. Yayınımızı kasıyor. Adliyede gergin, of ah yazık. Çıldırdı teyze. Yasemin Hanım e, ve kız kardeşi çıldırmış vaziyette. Ben size hemen o videoyu da göstereyim. Kasacak biraz ama. Hatta önce okuyayım da. Kararı okuyayım önce. Ondan sonra size kassada videoları göstereceğim. Canlı canlı oradan göstereceğim. Arkadaşlar maalesef e, Berkay ve Budak ve Umutcan Baba'ya ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verildi. Yani alacakları en yüksek, en üst sınır yirmi dört yılı aldı. yirmi dört yılın yatarı on beş yıl. İçerideki iyi hali şu suydu bu suydu yedi yıl sonra aramızda bu caniler. Ve diğer ikisi yani e, Kerim Özbağ ve Ayberk Doğan tahliye edildi. Yani serbest bırakıldı. İnanamıyorum arkadaşlar, bu nasıl olur ya? Nasıl olur? Şu anda Yasemin Hanım'la şey çıldırıyor. Göstereyim hemen. İnşallah çok fazla kasmaz. Yasemin Hanım'la şey kız kardeşi çıldırdı. Yani Mattia Ahmet Minguzzi'nin annesiyle teyzesi çıldırdı. Tahammül edilir bir şey değil bu. Ortada bir cinayet var ve buna dördü katılmış. Buna rağmen nasıl serbest kalırlar? Of.
Kadın bitti, kadın bitti ya.
İnanılır gibi değil. Arkadaşlar a, ya ben ne diyeceğimi şaşırdım şu anda ya. Ne diyeceğimi şaşırdım. Ne di- Bu annenin yüreğini biz nasıl ferahlatacağız? Nasıl serinleteceğiz? Berkay Budak bıçaklayarak öldüren. Bu da Umutcan Baba e, tekmeledi çocuğun başını ve diğer e, göğsünü ve sırtını bıça- tekmeledi. Bu ikisi, e, bu kişi silahı temin etti. Bu kişi aracı buldu. Bu kişi aracı buldu. Yani e, dördü birden iştiraktan bu cinayeti işliyor. Berkay Budak ve Umutcan Baba yirmi dört yıl ceza alıyor. Yatarı on beş yıl. Daha da indirim yapılacak. yedi yıl sonra bu iki cani aramızda ve bu ikisi serbest bırakıldı. Elim ayağım titriyor. Ya Yasemin Hanım mahvoldu. Kız kardeşim mahvoldu. Orada bekleyen insanlar mahvoldu. Ya arkadaşlar adalet nerede? Adalet sadece mahkemenin duvarında yazılan bir yazı olarak mı kaldı? Buna şimdi nasıl isyan etmeyeceğiz biz ya? O ikisi nasıl serbest kalır? Of! Ne diyeceğiz şimdi ya biz? Biz Yasemin Hanım'ın yaralarını nasıl saracağız? Biz bu kadına nasıl adalet var, adalete güvenin diyeceğiz? Nasıl o iki cani serbest bırakılır? Ah Yasemin Hanım, Allah sabırlar versin. Diyecek, diyecek bir şey bulamıyorum. Diyecek bir şey bulamıyorum. Allah sabırlar versin.
Hiçbir e, kan bağımız yok. Daha önce hiçbir yerde karşılaşmadık. Hiçbir ahbaplığımız, bir selamlaşmamız bile yok. Ama Yasemin, biz bu haldeyken şu anda Yasemin Hanım'ı düşünemiyorum. Babasını düşünemiyorum, eşini düşünemiyorum. Allah hem Yasemin Hanım'a hem bizlere hem Türk halkına sabırlar versin. Arkadaşlar böyle karar olmaz ya. Dördünün de ceza alması gerekiyordu. Dördünün de. Kadın yıkıldı, bizler yıkıldık. Yazıklar olsun diyorum. Artık diyeceğimiz laf yok ya. Ya burada olsaydı dördü de ağırlaştırılmış müebbet alırdı arkadaşlar. Hiçbiri serbest kalmazdı. İştirak da yok, dört yıl falan değil. Burada da öyle. İkisi ne ceza aldıysa diğerleri de alırdı. Ben böyle bir karar beklemiyordum. Yani bu kadar her şeyin ortada olduğu, kamera görüntülerinin olduğu, aleni bu suçun işlediği belli. Üstelik <clears throat> hapishanedeyken görüntülü bir şekilde bu cinayeti işledikleri için övünen, böbürlenen dört tane cani varken olaydan sonra beraber fotoğraf çektirmiş, gülerek böyle kötü hareketler yaparak, el hareketleri yaparak e, yaptıkları o iğrenç eylemden gurur duyan bu dört kişinin tutuklanmasını bekliyorduk ya. Diğer ikisini nasıl, ya bizim adaletimiz nasıl serbest bırakır diğer ikisini? Ya gel de isyan etme ya. Gel de isyan etme. <sighs> Allah Türk halkını korusun. Adalet korumuyor. Kulun, Allah'ın kulu adaleti sağlamıyor. Allah'a yalvaracağız artık. Bu serbest bırakılan diğer iki kişinin de Allah cezasını versin diyeceğiz. Umutcan Baba'yla Berkay Budak yirmi dört yıl hapis cezası aldı ama yatarı on beş yıl, bir takım indirimlerden sonra da yedi yıl sonra aramızda. Ve diğer ikisi serbest bırakıldı. Dördü iştirak halinde bu cinayeti işlemesine rağmen ikisi serbest bırakıldı. Yasemin Hanım çıldırdı. Bittik bittik arkadaşlar, bittik, olacağı bu, bittik. Şimdi bir sürü çocuk çeteleri zaten kuruluyor. Zaten kuruldu. Şimdi sokaklar hırtlarla dolu olacak. Hırtlar gelecek size, çocuğunuza, çoluğunuza musallat olacaklar, öldürecekler. Bu kadar gündemde olduğu için bu kadar ceza aldı. Bu kadar gündemde olmasaydı hiç tutuklanmadan, hatta neydi S S Ç denip hop serbest kalabilirdi.
Sıradan halkı Allah korusun. Bu kadar gündemde olduğu için Mattia Ahmet Minguzzi, geldiğimiz sonuç bu. Sıradan bir vatandaş. Bittik işte. Saadet Ahmet Ovacığım. Bittik, bittik. Bittik. Çöktüm ben ya. Ben göçtüm. Ben kendi ülkemin halkı için şu anda çok endişe ediyorum. Onların yerine de şu anda resmen anksiyete oldum ya. Sokağa ben nasıl çıkacağım? Çocuğumu okula nasıl yollayacağım? Türkiye'deki insanlar için düşünüyorum. Nasıl çıkacak bu insanlar dışarıya? Nasıl çocuklarını soka- rahatlıkla sokağa salabilecekler? Nasıl okula yollayabilecekler? Yani dualar da evden çıkartıp dualarla geri gelecek diye bekleyeceksiniz artık. Başka yol yok. Böyle adalet olmaz arkadaşlar. Böyle adaletin diyecek lafım yok. Adalet böyle değildi eskiden. Adalet şu anda kanunlar keyfi olarak uygulanmıyor. Mahkemeden önce Yasemin Hanım, Yasemin Hanım vardı. Bir de neydi avukatının adını da şu anda aklım gitti hepsi. Hepsi gitti. Avukatı Ersan Barkın. Sedat Peker'in avukatıydı. Ee, Rezan Epözdemir hapse girince Sedat Peker sağ olsun e, kendi avukatı Ersan Barkın'a Arkın'ı görevlendirdi. Mahkemeden önce e, yani Rezan Bey tutuklanınca kim koruyacak derken işte sağ olsun e, Sedat Peker avukatı Ersan Barkın'ı yollayınca bir parça ümidimiz olmuştu. Burada e, Sedat Peker'in kardeşleri de var, akrabaları da var. Herkes burada toplanmıştı mahkemeden önce. Şu güzel çocuğun adaleti için çırpınıyorduk biz ya. Aylardır bunun için çırpınıyorduk. Mattia Ahmet Minguzzi. Güzel mühür gözlü çocuğumuz. Maalesef biz elimizden gelen her şeyi yaptık ama adalet senin seni öldürenlere yarı ceza verdi. Yarı ceza. İkisini tutukladı, ikisini serbest bıraktı. Çok üzgünüm Mattia. Erkan Bey burada konuşuyordu. İşte bir saat bir buçukta ara verildi. Bir buçukta karar verilecek dendi. Annesi de gayet e, metanetli bir şekilde bekliyordu. Ama mahkeme sonucu hepimizi şok etti.
Umutluyduk biliyor musunuz? Ceza alacaklarını umutluyduk. Mattia Ahmet Minguzzi'nin babası. İşte garip bir fotoğraf arkadaşlar. Biraz sonra size videosunu da göstereceğim. Tuğberk ve nişanlısı Sena yanında. Güllü'nün oğlu. Mahkemedeydi bugün. Tuğberk, senin burada ne işin var? Senin yas tutman gerekmiyor muydu? Senin annenin adaleti için mücadele etmen gerekmiyor muydu? Annen öleli daha iki buçuk hafta oldu. Senin burada ne işin var? Ha? Sen önce kendi annenin adaletini sağla da ondan sonra gel burada Mattia Ahmet'e, Ahmet'in e, ailesine destek ol burada. Ne işin var senin burada? Kendi annene gram üzülmezken, kendi annen için bir damla bile gözyaşı dökmezken buraya geliyorsun sözde Yasemin Hanım'a destek vermeye. Ne işiniz var sizin burada ya? Burada. Bir de bakın halk içeride. Halkın buraya girmesi yasak. Buraya sadece avuk, avukatlar ve şeyler, sanıklı aileleri ve e, Mattia Ahmet'in ailesi girer. E, bu nasıl girdi içeriye? Bunun özelliği ne? De buraya giriyor bu. Ha, burada. Halk dışarıda bekler. Berkay Budak, Umutcan Baba yirmi dört yıl ağırlaştırılmış e, müebbet aldılar. Adına bakmayın ağırlaştırılmış olmasına. yirmi dört yıl verildi. Yatarı on beş yıl. Bir takım indirimlerden sonra yedi yıl sonra aramızda Kerim Özbağ ve Ayberk Doğan da serbest bırakıldı. Ne diyeceğiz biz bu kararlara şimdi? Ne diyeceğiz arkadaşlar? Benim artık söyleyecek şeyim kalmadı. Gül, annem için adalet diye bağırsana Tuğberk. Evet, ne iş var onun orada? Özlem İlker, ülkemizin kanunları uygulanmıyor. Kanunlarımızda bunların cezası var. Keyfi olarak uygulanmıyor.
Blue Raven. Bence halkın bilmediği bir şeyler var bunların. Karar duruşmasıydı bu. Tabii ki bunun bir sürü neydi? Yargısayıydı, istinafıydı, şusuydu, busuydu var ama bilmiyorum ne olacak. Ne diyebilirim? Diyeceğim bir şey kalmadı. Çocuğa adalet arayışında annesinin adalet aramayan <laughs> çocuklar ya. Daha şeyi de izleyemedim biliyor musunuz? Esra Ezmeci'yi de izleyemedim. Esra Ezmeci'de de yeni gelişmeler var demişti gece. Evet seyredeceğim Dilek Dinçkan. Bu moralle nasıl izleyeceğim, nasıl aklım alacak onu da bilmiyorum. Meri Meri, aynen öyle. Sözün bittiği yerdeyiz. Dilek Dinçkan, Sultan'a ev alınacakmış. Kim alacakmış evi? Ne evi? Neyse şeye, diğer olaya sonra gideriz. Mattia Ahmet Minguzzi'nin ailesine sabırlar diliyorum. Adalet için bu zamana kadar çırpındı. Zaten e, şeyde Erkan Bey de, avukat Erkan Bey de devam ettirecektir mutlaka, itirazlarını da yapacaktır. Ama moralimiz sıfıra indi şu anda. Yüreğimizin bir yarısı soğudu, bir yarısı kahroldu şu anda. Diğer ikisi nasıl serbest bırakılır? Şimdi gidelim bu kafayla bir de Esra Ezmeci'yi bir izleyelim. Akşama görüşmek üzere arkadaşlar. Akşam ya kafam şu anda benim allak bullak olduğu için biraz geç yayın açabilirim. Yani on birde olabilir, on bir buçukta olabilir. Yani şu anda da bir şey söylemeyeyim. İzleyelim şu şeyi, Esra Ezmeci'yi, notlarımı alayım. Ondan sonra vurup kafayı yatacağım. Allah Türk halkını korusun. Akşama görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.